Arkadaşlar hepinize merhaba. Şimdi arkadaşlar sabahleyin 4 tane video yükledim ben bu sabah YouTube'a. Bir arkadaşım biri bir yorum atmış. Yorumda diyor ki benim vloglarla biriyle ilgili diyorum. Abi diyor bu diyor ben diyor aylardır diyor E 200 diyor araştırıyorum diyor. Yanılmıyorsam 25 milyar veya evet o 30 milyar arasında bir parası varmış. Bir türlü diyor temiz bir E 200 bulamadım. Bulduklarıma da diyor aşırı derecede diyor para istiyorlar diyor. Bence diyor bu rakamlar diyor 35 bin 40 bin lira arası rakamlar abartılı diyor. Tabii ben geniş bir şekilde yazdım kendisine, bildirdim. Cevabını aldı. İnşallah okumuştur. Kardeşime ben ne söylediysem size de aynı şeyleri söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar doğrudur. Bu işi ticari maksatla yapanlar bu araçların fiyatlarını aşırı derecede abartabiliyorlar. Çünkü adamlarda para kazanma hırsı, isteği olduğu sürece bu araçların fiyatı da yerinde durmayacak, ileriye doğru gidecektir. Neden? Çünkü bu araçların bir özelliği var, bir kitlesi var, sağlamlığı var, hızı var, dayanıklılığı var, markası var. Bunlardan yararlanan araç simsarları da var. Bunlar eksik olmayacaktır. Tarihte her zaman bu tip insanlar olmuştur, olmaya da devam edecektir. Yeri gelir bu insanlar size şanzımanı bitmiş. Dedim ya bu araç dedim otomatik vitesle yaşanır. Yani E 200 veya işte 94, 95, 96 model Mercedesler veya işte bunların önceleri var, işte o seriler. 85'ten 95'e kadar olan modelleri veya daha üst modelleri. Bu araçlar otomatik vitesle yaşanır. E 200 de bunların arasında otomatik vites yönünden en sorunsuz olanı. Yani birçok sorunsuz özelliğin birleştiği bir marka E 200. Neden E 200 dedim ben, kaç tane vlog çektim. Yani 2016-2017 model araçları bu araçların fiyatlarına daha düşük parayla çok rahat alabilirsiniz. Ama yüksek model araç alıp da bir sene bile binmeden satan insanlar neden satıyor dedim. Bunlar hep düşündürücü sorular arkadaşlar. Mesela sadece otomatik şanzımanda değil yani bu araçların sorunsuzluğu. Bu araçların sorunsuzluğu kasada. En sağlam kasa o dönemlerde yapıldı. Zaten 93, 94, 95'ten sonra Almanya, yani bu araçları üreten ülke, Japon teknolojisiyle başa çıkmak için daha üst modellerinin, evet 95'ten sonrasının kalitelerini de düşürdü. Bu tartışmasız bir gerçek. Araştırın, bakın, inceleyin. Bu sonuçlara varacaksınız arkadaşlar. Yani bunları bilmek için müneccim olmaya gerek yok. Düşürdü. Neden? Çünkü tank gibi, kaya gibi sağlam araçları maliyeti de son derece fazla oluyordu. Almanya nasıl başa çıksın Toyota serisiyle falan? Araçların kalitesini düşürerek bir şeyler yapmaya çalıştı. O yüzden bu araçlar her şeyin toplandığı araç. O yüzden bu araçlar pahalı. O yüzden daha önceki vloglarımda da geçer ama onları izlememiş olanlar falan vardır. Kaldırdım, lifte baktım arkadaşlar. Otokompa girdim. Yani bunları ben test yaptırdım. Otomatik vites olduğu için bunları testlerde lütfen fazla zorlattırmayın. Yani bu frenlerini falan ölçüyorlar. İşte vitesin, motorun gücünü ölçüyorlar. Tamam mı? Komp testlerde. Bunları zorlattırmayın arkadaşlar. Otomatik vites hassas bir vitestir. Bu konuyla ilgili daha çok video çekeceğim ben. Siz direksiyonu görüyor musunuz? Şöyle çevirirsem görebilecek misiniz? Bilmiyorum. Ben videoyu şu anda kendim çektiğim için şöyle gösterebilirim belki. Tank. Hiç aşınma, yıpranma var mı? Yok. Göğüse bakın. Vuruyorum bakın. Şu anda sesini duyuyorsunuz. Bir tank. Görüyorsunuz. Yani hiçbir eskime, yıpranma var mı? Hayır. Bu araca bu paraların istenmesi gayet normal. Ama aracın temizini bulacaksınız. Temiz olmayan bir E200'e bu paralar verilmez. Haklısınız. Bakın. Temiz bir E200'e bu paralar acımadan verilir. Hiç kusura bakmayın arkadaşlar. Ben seri halde videolarımı çekmeye devam edeceğim. Şimdilik bu kadar. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi günler YouTube ahalisi, YouTube severler. Biz bu yayınladığımız videoların, yayınladığımız ondan sonra bilgileri yazılı olarak çok azını bulabiliyorduk. İhtiyacımız olan çoğu şeyi sağ olsunlar Mercedes Kulüp diye bir şey var, site var. Oradan buldum. Ama görsel çok azdı. Tamamıyla yoruma dayalı şeyler. Görselle bütünleşmediği sürece, videoyla bütünleşmediği sürece istediği kadar yoruma dayalı olsun. Bakın siperliğimi de böyle kenara çektim. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Yani ben bir şey demiyorum. Yani bu araçlara Evet, araç simsarları çok yüksek paralar istiyorlar ama bu araç gerçekten sıkıntısız bir araç. Fakat sıkıntısız bir E 200 bulmak kolay değil, hiç kolay değil. Yani samanlıkta iğne aramak gibi bir şey yani. Evet, yıpranmıyor, taş gibi. Şuna bakın, işte görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Otomatik vites. Tam otomatik vites. Kilometreye bakın arkadaşlar. Yani ben aracı life kaldırttırdım. Kompteste çektikten sonra. Altında bu vloglarımdan birinde de yine bahsettim. Aracın altında <laughs> en ufak bir darbe bulamadım ya. Her tarafını kontrol ettim. Jilet gibiydi. Yani bulursanız hiç acımadan verin arkadaşlar. 40 bin, 45 bin. Ya 40 bin, 45 bin verin. Bu araçların döküntüsü de var. Onlardan da uzak kaçın. 15 milyar da harcasan adam olmaz. Bakın işte gösterdim. Defalarca gösterdim. Çek abi çek. Bak bütün gücümle araba sallanıyor yani. Alman tankı. Yani bunu niye söylüyorum? Bunu halen daha ben bu kadar video yayınladım. Bu kadar şeyden bahsettim. Anlamayan arkadaşlar var. Bunlara anlatmanın bir yolu da bunları sürekli videolarla destekleyip aracı anlatmak. Evet. Bugün 200 bin kilometrede, 300 bin kilometrede taksiden çıkma 20 bin, 25 bin lira isteniyorsa bu araca 40 bin, 45 bin hiç, hiç çok değil yani. Hiç kusura bakmayın. Neden? Neden? Bunu hep bahsettim. Nedenlerini videolarda görüyorsunuz. Bugün 2016-2017 model bir VOG grubu diyorlar. VOG. Ne VOG grubu abi? Volkswagen grubuymuş. Ne? Bu birden fazla aracı içerir. Grup olduğu için ne? Seat var falan. Tam da işte yani içine neler giriyor bunların. Bilemiyorum. Yani bu grup araç kullanmadığım için otomatik vitesli, tam otomatik vitesli şanzımanlarında DSG diye geçiyormuş bunların şanzımanı. Sıkıntı, sorun varsa 2016-2017 model aracın, bu aracın arkadaşlar şanzımanı 223.000 kilometre boyunca yol yapmış.
Yani bu şanzımanın daha düşünün, yağı bile değişmemiş. Yağı bile değişmemiş. Evet. Normal yeni nesil şanzımanlara diyorlar ki 80.000 kilometrede yağını değiştirin. Bu aracın yağını, şanzımanının yağı değişmedi arkadaşlar. Bu aracın ben şanzımanını en son bakımda kontrol ettirdim. Bu aracın şanzımanında bir yağ eksiltmesi bile yok ya. Orijinal yağla duruyor daha ve bu araba 223.000 kilometrede. Bu aracın motorunun daha vidası açılmadı. Bu araç 223.000'de. Bu araçta 1 milyon kilometre yol yap. Hiçbir şey olmaz, hiçbir sıkıntı olmaz. Neden Mercedes? Anlıyor musunuz neden Mercedes? Size bir ton video gönderiyorum, inceleyin bir ya. Aracın döşemesini, kaportasını, her şeyini bir inceleyin. Bu yaşta başka bir araba olsa bu şekilde kalabilir mi arkadaşlar ya? İmkanı mı var? Bu yaşta, yani 23 yaşındaki arabada full ya. Her şey var, her türlü özellik. Ne? Bir tek koltuk ısıtması yok. Elektrikli koltuk ayarlı. Zaten ben ne kadar elektronik olursa bir arabada her şey o kadar itiraz ediyorum, o kadar karşıyım. Bu arabanın sensörleri var arkadaşlar. Bu araba zaten gerekli düzenlemeleri sensörleri vasıtasıyla yapıyor. Full elektronik araba mesela nedir? Bir C4 alayım demiştim bir ay. O zamanlar vaktiyle Mercedes grubunu falan hiç ben yanına bile incelemezdim bile yani. Biliyordum ki pahalı araçlar. En düşük modeline bile dünyanın parasını isterler. Bir araç alayım dedim. Evet, araç alayım dedim. Ne oldu biliyor musunuz? Evet. Arkadaşlar, full üzerinden full elektronik, her şeyi elektronik. Aracı neden satıyorlar? Aracın en ufak bir arızasında elektronik sistemlerde içinden çıkılmaz bir hal alıyor. Her şey birbirini çorap söküğü gibi kovalıyor. Orası arızalanıyor, burası arızalanıyor, bilmem işte. Efendime söyleyeyim, şurasında sorun çıkıyor, burasında sorun çıkıyor. Yani dışarıyı da böyle ara sıra göstereyim size de böyle şey yapın. Orada problem çıkıyor, burada problem çıkıyor. Hep sıkıntı, hep sıkıntı. Yani şimdi bu aracı, o aracı o yüzden almadım. Fiyatlarına da bakın. 2015-2016 model o araçlar 20 milyar, 25 milyar, 26-27 milyara var. Neden satıyorlar? Düşünün. 223 bin kilometrede daha şanzımanın yağı değişmemiş. Orijinal şanzıman yağıyla duran bir araç.
Motorunun daha vidası oynanmamış bir araç. Diferansiyelinin daha vidası oynanmamış bir araç. Civatası diyeyim şöyle ya da somunu. Bu paraları ediyor. Neden? Bunları hep düşünün işte yani. Neden? Nedeni belli işte yani. Malzeme kalitesinde, kalitede. Yani her şey kalite. Hiç yıpranma, aşınma, sıkıntı, kırılma yok arkadaşlar. Taş gibi, kaya gibi yani. Yıllarca kullanın. Şimdilik bu kadar. Bu vlogumu da böyle tamamlayıcı bir şekilde araç içerisinden bundan bir önceki vlog destek mahiyetinde aracı göstererek yapmış oldum. Bazı denemeler yapacağım arkadaşlar. Benle kalın, birlikte kalın. Bu aracı daha iyi tanıyın. Hadi hepinize iyi günler.